Selam arkadaşlar, yeni bir Discord videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün tek bilgisayarda 4 farklı Discord hesabını nasıl çalıştırırsınız onu göstereceğim. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi hızlı bir şekilde videomuza başlayalım. İlk olarak bununla ilgili bir zaten video attım ben 3 gün önce. Çok iyi bir video bence, kesinlikle kaçırmamanız gerekiyor. Şöyle göstereyim videoyu. Discord'un gizli sürümleri, Discord Canary ve Discord PTB, bunlara geçiş yapmadıysanız bence bu videoyu izleyip kesinlikle geçiş yapın. Bütün yeniliklere daha önceden sahip oluyorsunuz arkadaşlar. Şimdi videomuza hızlı bir şekilde başlayalım. Bu videonun zaten sağ üstteki çıkan kartlara ve videonun sonundaki videolar kısmına koyacağım. Oradan da izleyebilirsiniz. Bakın ilk olarak mesela kendi hesabımdayım şu anda. Görüyorsunuz aktif bir şekilde. Diğer hesabım burada. Öbür hesabım da burada. Dördüncü olarak da Discord'un 3 farklı resmi eklentisi olduğu için tarayıcıyı kullanıyoruz. Gördüğünüz gibi. Dördüncü hesabıma erişim sağlayamadım şu an. Telefon yanımda değil çünkü diğeri. Bakın burada görüyorsunuz. Kendi hesabım yine açık. Burada farklı bir hesap da açık olabilirdi. Bunun normalde arkadaşlar Discord'da hesap değiştir adlı bir özelliği var. Bu sanırım 2 yıldır falan var Discord'da ortalama. Burada arkadaşlar hesaplarınız arası çok hızlı geçişler yapabiliyorsunuz. Fakat aynı anda ses kanallarında bulunup aynı anda mesaj atmanız mümkün değil maalesef. Onun yerine dediğim gibi tek tek girip çıkmanız gerekiyor. Mesela buradan atıyorum kendi kanalımda sohbet ederken arkadaşlar, tamam mı? Diğer hesabımda da başka bir arkadaşımın işte sesli kanalında onun yayınını izleyebilirim. Bu tarz güzel bir özelliği var. Ya da iki farklı ses kanalında da bulunabilirsiniz. Bunlar tamamen size kalmış. Bir de görevleri yapan arkadaşlar varsa görevlerle ilgili de videoya devam etmeden tabii ki de arkadaşlar şu yüzdeyi de göstereyim aklıma gelmişken. Bakın abone olmayan kullanıcılar yüzdemizi 96'lardan 94.5'a kadar düşürdük. Bu yüzden teşekkür ederim. Artık videoyu izleyen kişiler birazcık daha abone olmaya başlamış. Bu yüzden videoları ben de sık sık elimden gelince yayınlamaya çalışıyorum. Şimdiden teşekkür ederim herkese. Ayrıca sunucumda arkadaşlar biliyorsunuz YouTube Katıl Sohbet kanalı ve Sesli kanalı da açtık. Buradan YouTube Katıl üyesi olursanız her zaman beraber içerikler yapıp sohbet edip sesli de konuşabiliriz. Şimdi görevler kısmında ise arkadaşlar bakın bazen bir görev yayınlanıyor, tamam mı? Atıyorum şu 700 Discord Orbs görevi. Bakıyorsunuz benim bu hesabıma gelmiş ama bazıları diyor ki işte chatte benim bu hesabımda yok, nasıl yapacağım? Yan hesaba geldi mi bakacağım. Bunun da iyi yanı bakın her uygulamadan görevler kısmını açıyorsunuz. Bunda yok mesela, atıyorum. Bunda var. Bunda var. Ha demek ki bu herkese verilmiyor. Bundan da yola çıkabilirsiniz, öğrenebilirsiniz. Bu tarz şeyler ben yaşadım daha önce. Mesela bu hesabıma gelmeyip de bu hesabıma gelen birkaç özellik oldu. Atıyorum galiba bu hesabımda arkadaşlar Discord temalar var. Yani DM'lerin rengini ayarlayabilirsiniz. Bu hesabımda yok mesela. Bunları da öğrenebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Dediğim gibi videonun sonunda çıkan PTB kanalı videosunu da izlemeyi unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.